Merhabalar, ben Oğuz. Bildiğiniz üzere haftada bir canlı yayınlarım başladı. Bu yayınlarda kanalı değiştirmeye karar verdiğimi söylemiştim.
Çekeceğim. Her şeyin videosunu çekeceğim. Filmlerini de çekeceğim, şeylerini de. Ee, sadece anime kan- kanalı olmayacağım artık.
Kanal tamamen değişmeyecek. Yine izlediğim şeyler üzerine videolar yapacağım. İzlediğim şeylerden bir tanesinin ismi de The Rings of Power. Animeler de olacak tabii ki. Animeleri bırakmayacağım ama diziler ve filmler üzerinden de gitmeye karar verdim. Zaten kanalın izlenmesi falan bayağı düştü. Düşüşten sonra bir şeyleri değiştirmeye karar verdim. Zaten kanala ilk başladığım zaman film ve dizi videoları da atıyordum. Bunu bayağıdır bırakmıştım. Tekrar devam etmeye başlayacağım. Çünkü videonun konusu da Witch King kim olacak? Birçok teori var bununla ilgili. Daha dizi yeni başladığı için hepsi havada kalıyor. Ama benim teorim bana göre hepsinden farklı. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Öncelikle Witch King kim ona bakalım. Witch King'in kesin kimliği bilinmiyordu Yüzüklerin Efendisi evreninde. Bu güç yüzüğünü Sauron insanlara vermişti. Güç yüzükleri nedeniyle bu insanlar bozulmuştu çünkü gücü açlardı. Sürece Sauron'un kölesi haline gelmişlerdi. Wikipedia'dan baktığınız zaman Witch King'e Numenor'un üç asil lordlarından biri olabilir yazıyor. Angmar dağlarının güneyindeki vadide bulunan Angmar'ın cadı kralıydı Witch King. Arnor'un Halef krallıklarını yok etmek amacıyla kurulmuştu burası. İnsanlar dağlarda büyüyen kötülüğün farkına vardılar ama Angmar gücünü hazırlamıştı bile. Yüzüklerin Efendisi evreninde Sauron'un iktidara dönüşünü kolaylaştırmak için Mordor'a dönmüştü. Gondor'un Minas Ithil kentini aldı, Minas Morgul olarak da yeniden güçlendirdi. Gondor krallarının soyunu ortadan kaldırdığını düşünüyordu. Güç yüzüklerinin dövülmesi ikinci çağın yaklaşık bin beş yüzüncü yılında başladı. bin altı yüzde de Sauron tek yüzüğü yaptı ve ilk kez taktı. İkinci çağın bin altı yüz doksan üçüncü yılında da Elfler ve Sauron arasında savaş başladı. İnsanlara verdiği dokuz yüzüğü takanların en güçlüsü Witch King'ti. Witch King hakkında bilinen en büyük bilgi, yani en kesin olan şey, gölge dünyasına geçtiği ve tamamen Sauron'un iradesinde köle oldu. Sauron üçüncü çağdan bin yıl sonra savaşlarda yenildikten sonra daha doğrusu dünyada yeniden şekillenmeye başladı. Kimliği belirsiz olarak Kuytu Orman'ın güneyindeki Dol Guldur kalesini kurdu. Burada artık dokuzların Orta Dünya dönüşünün sinyali verilmişti. Nazgül Lord'u uzun bir aradan sonra yani üçüncü çağın bin üç yüzlü yıllarında yeniden ortaya çıktı. Sauron'un Kuzey Krallığı'nı tamamen yıkma planını gerçekleştirmeye başladı. Topraklarının bitişinde Angmar'ın karanlık bölgesini kurdu. üçüncü çağda bin üç yüz elli altı yılında Witch King, Dunedain'e karşı saldırısına başlamıştı. Saldırılarında gayet başarılı bir şekilde ilerliyordu, zaferler kazanıyordu. Kıldığı son savaşta Lindon'un elfleri ve Ayrık Vadi'nin yardımıyla kaybetti. Yani son işgali başarısız olmuştu. Bu zafer çok huzurlu bir zafer değildi. Nazgül'ün ölümsüz lordu savaşı yüzlerce yıl sürdürebilecek bir karakterdi.
Üçüncü Çağ'ın bin altı yüz otuz altıncı yılında son Dúnedain hayatını kaybetti. Bu da krallığın yeniden doğuşunu engellemek için Witch King görevlendirilmişti. O da bazı kişileri göndererek, yani kötü ruhları göndererek krallığın yeniden doğuşunu engelledi. Böylece kuzeyi ele geçirdi ve kuzeyde zaferini ilan etti. Yani Arnor krallığının son kalıntıları da burada ölmüş oldu. Cadı Kral Fornos'ta iktidar koltuğunu ele almıştı. Aradan bir yıl geçtikten sonra Gondor'dan bir ordu Gri Limanlara indi. Kuzeydeki akrabalarını kurtarmak için çok geç olsa da Lindon Elfleri ve Kuzey Dúnedain'in kalıntıları, yani oradan kalan son kişiler bu birliklere katıldı. Witch King'e karşı yürüdüler. Burada Fornos Savaşı oldu. Gondor süvarileri bu savaşta Angmar'ın kuvvetleri gelmeden önce ayrılmışlardı. Pusuda beklemek için Evendim tepelerine gittiler. Hareket Witch King'in ordularına karşı bir dönüm noktası olmuştu. Dúnedain'e kesin bir avantaj sağlamıştı. Birliklerini neredeyse tamamen ezildiğini fark eden Witch King doğuya doğru kaçmaya çalıştı. Burada beklemediği bir şey oldu. Güneyden de Elf ordusu geldi. Onun kaçışı engellendi. Dağılan ordusundan geriye kalan herkes yok edildi. Son çare olarak Cadı Kral kendisini şahsen ortaya çıkardı ve Eärnur'a meydan okudu. Eärnur ona saldırmak istedi ama atı Witch King'den korktu. Glorfindel ona meydan okumak için atını sürerken Cadı Kral gayet kahkaha atıyordu. Cadı Kral burada savaşı kaybetmiş olsa da yakalanmadı, kuzeye kaçtı. Angmar artık lidersiz kaldı, kısa sürede çöktü. Buradaki bozgunluğa rağmen Witch King görevini yerine getirmişti. Kuzey Dúnedain krallıklarının hepsini yok etmişti. Mordor'a geri döndü. Sauron hala Dol Guldur'da saklanıyordu. Nazgül lordlarını etrafında toplamıştı. Üçüncü çağda bin dokuz yüz seksen yılında kara topraklara yeniden geldi. Burada ork orduları toplandı ve Sauron için büyük bir mücadele başladı. Üçüncü çağın iki bininci yılında Gondor'a saldırılar başladı. Minas Ithil kuşatıldı. Şehir iki yıl sonra düştü. Nazgül kendi yerini aldı. Minas Morgul büyücülük kulesi olarak tanınmaya başladı bundan sonra. Yüzyıllar boyunca da kötülük yeri olarak anıldı. Üçüncü çağın iki bin kırk üç yılında Gondor kralı Eärnil, yani ikinci Eärnil vefat etti. Tahtı Witch King'in eski düşmanı olan Eärnur devraldı. Taç giyme töreni olurken tekrar ortaya çıktı ve ona teke tek dövüşmesi için meydan okudu. Eärnur bu meydan okumayı reddetti. yedi sene geçtikten sonra tekrar meydan okundu ve Eärnur kabul etti. Kral Witch King'le karşılaşmak için Minas Tirith'ten yola çıkmıştı. Dövüşmek için gitti ama bir daha görülmedi. Böylece Gondor krallarının saltanatı sona ermişti. Artık Gondor'da vekil harçların egemenliği başlamıştı. Gandalf Sauron'un geri gelip gelmediğini soruşturmaya başladığında Sauron saklanmıştı, Dol Guldur'dan kaçmıştı. Nazgül de sonraki dört yüz yıl boyunca Minas Morgul'da sessizce bekledi.
Sauron, Necromancer adıyla tekrar ortaya çıkmıştı. Witch King'in beklemesi de artık sona ermişti. Aradan belli bir süre geçtikten sonra Gandalf Sauron'u keşfetti ama Barad-dûr'un yeniden inşası da başlamıştı. Tek yüzüğü bulmak için hazırlıklar başladı. Dol Guldur'un yeniden işgal edilmesi için Üç Yüzük tayfı gönderildi. Gollum'un yakalanması ve işkence görmesiyle Karanlık Lord Yüzüğün Shire adlı bir ülkede Baggins adında bir hobbit'te olduğunu öğrendi. Ondan sonrasında da filmde geçen olaylar oluyor. Çok detaya girmeyeceğim. Belki detaylı bir şekilde hayatının videosunu yaparım. Burada Witch King'in hayatına baktığımız zaman gerçekten zeki bir karakteri görüyorsunuz. Deneyimleri bayağı fazla. Theo bir hançer bulmuştu. Bu hançer kesinlikle hiçbir kitapta geçmiyor. Hikayede böyle bir şey yok ama orklar da bunu arıyorlar. Ne oldu? Böyle büyük bir gizem. Bu bıçağı, bu hançeri Theo bulduğu için Theo'nun Witch King olabileceği teorileri üretildi. Bence bu yaptıkları şey büyük bir yanıltmaca. İzleyicileri tamamen ters köşe yapacaklar. Tabii ki bu dediğim doğru olacak diye bir şey söylemiyorum. Dizide bize Halbrand diye bir karakter gösterdiler. Halbrand'ın ataları geçmişte Melkor'un yanında, yani dolayısıyla Sauron'un yanında yer almışlardı. Onunla birlikte savaşıp kaybetmişlerdi. Bana soracak olursanız Halbrand çakma bir Aragorn. Atalarının yaptığı şeylerden pişman olarak kendisini geriye çekiyor ve geçmişini kabul etmiyor. Geçmişini devam ettirmek istemiyor. Kendi sorumluluklarından kaçıyor. Bu karakteri bize ilk başta böyle iyiymiş gibi falan gösterecekler. Neticede Halbrand bir insan. Böyle pişman olmuş gibi görünecek ama bir süre sonra Witch King o olacak. Çünkü Witch King bir kraldı. Halbrand şu anda bir kral değil ama kralların soyundan geliyor. Yani Halbrand bütün insanları, krallığından kalan insanları bir bayrak altına toplayabilir ve çok güçlü bir karakter olabilir. Çocuğa baktığımız zaman da, yani Theo'ya baktığımız zaman da gerçekten küçük, bilmiyor hiçbir şeyi. Yani sadece şans eseri o hançeri orada buldu. Böyle bir düşündüğünüz zaman Sauron'un yerinde olsanız geçmişte sizin yanınızda savaşan kişilerin liderlerinin soyundan gelen bir kişiyi mi yanınızda tutarsınız? Yoksa toy bir çocuk bu hançeri buldu diye ona yüzük mü verirsiniz? Dizinin son bölümünde bir karakter gördük ve çocuğa Sauron'un dönüşünü müjdeledi. Bu meteor adamın Sauron olduğuna dair bir söylentiler yaptı. Aslında dizi bize bu meteor adamdan ters köşe yapmaya çalışıyor bence. İlk başta Gandalf falan dedik, iyi dedik ama çalan müzikler Sauron'un müzikleriydi. Daha sonra bu adam bu meteorun düşmesiyle Sauron'un dönüşünün habercisi olacağı falan, yani Sauron gelecek falan dedi. Bize bir öyle bir böyle gösteriyorlar ama bence meteor adam iyi bir karakter. Aslında Halbrand da iyi bir karakter. Bana soracak olursanız dizide Halbrand'ın öyküsü şu şekilde ilerleyecek. Yüzüklerin Efendisi evreninde Arwen Aragorn'a sürekli gaz veriyordu. İşte sen kralsın, sen şöylesin falan. Burada Arwen'in rolünü Galadriel üstlenecek diye düşünüyorum. Galadriel'in gazıyla herkesi toplayacak Halbrand. Böylece o topladığı insanların da kralı olacak. Sauron da o kral olduktan sonra bu yüzükler yapılırken elflerin arkadaşı gibi göründüğü için Halbrand da ona güvenenlerden bir tanesi olacak. Olsa kendisine gaz veren Galadriel de dahil herkes, yani bütün elfler ona güveniyor oluyor. Halbrand normal insanlardan bir tanesi. Yani yüzüğün kendisine geçtikten sonra gücü olan açlığı daha da artacak.
Açlığını bastıramadığı için de Sauron'un hizmetkarlarından biri haline gelecek diye düşünüyorum ben. Zaten Halbrand hikayede olan bir karakter değil. Amazon'un karakterlerinden bir tanesi. Yani ilerleyen sezonlarda diyecekler ki bak bu karakter bizim hayatımız bir karakter değil. Bu karakter sizin çok bildiğiniz bir karakterin geçmişi. Yani size böyle bir sürpriz hazırladık gibi bir şey bekliyorum. Benim fikirlerim bu şekilde. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuzdur. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.